Bugünkü serlevhamızı veriyorum hemen dersin başında. Saffet olmadan tevhid, tevhid olmadan vahdet, vahdet olmadan ümmet olmaz. Şimdi aziz Beytül Makdis'in talebeleri ve talibeleri, şu bulunduğunuz yer, bulunduğumuz yer Hazreti Ömer Camii. Hazreti Ömer Hicri on yedide buraya geldiği zaman burada namaz kıldığından dolayı arkasından gelen ikinci Ömer diye isimlendireceğimiz Selahaddin Eyyubi tarafından bu mescit ilk defa yapılıyor ve yüzyıllardır da burası insanların ziyaret ettiği hem Ömer'i hem Selahaddin'i ruhu anlamaya çalıştıkları bir yer. Hazreti Ömer İslam tarihinin çok büyük bir ismidir biliyorsunuz. Biz hep onu adaletiyle biliriz. Cihana verdiği o muhteşem rahmetiyle biliriz. Birçok özelliğiyle biliriz ama onun en büyük özelliklerinden bir tanesi de o adalet anlayışıyla birlikte şekillenen fetih anlayışıdır. On buçuk yıllık hilafet süresince İslam coğrafyalarını Hazreti Ebu Bekir'den devraldığının üç dört kat daha fazla büyüğüne ulaştırarak daha sonraki halife Hazreti Osman'a tevdi etmiş, emanet etmiştir. Tabi Hazreti Ömer'in fetih anlayışı başlı başına bir mevzu ve saatlerce konuşacağımız bir şey. Onun Kadisiye'deki yaptığı ve verdiği taktikler ayrı bir bahis konusudur. Irak cephesinde, Şam cephesinde, Mısır'daki fetihlerde verdiği ve gönderdiği mektuplar, özellikle kumandanlarla yazışmalarını bana hiçbir şeyi kaçırmadan rapor edeceksiniz diyerek onlardan bu manada bazı şeyler alması bugün tarih kitaplarımızda adeta savaşı yaşıyormuşuz gibi o savaşı anlamamıza sebep olmuştur. İşte Hicri on yedi olunca Kudüs'ün fethi de gündeme geliyor. O gün bütün cephelerdeki askerleri Hazreti Ömer buraya sevk ediyor. Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın komutasında ve tanıdığınız onlarca sahabinin de içlerinde bulunduğu o büyük ordu buraya geliyor ve o günler burası Hristiyanların elinde.
Hristiyanların elinde olan Kudüs'ü fethediyorlar. Ancak fetih tamamlanınca buranın en öndeki, en saygın olan papazı şöyle bir şey söylüyor. Biz diyor kendi kitaplarımızda bir dönem buranın Müslümanlar tarafından fethedileceğini biliyorduk. Ancak biz bu fethi tamamladıktan sonra Kudüs'ün ve buraların saygınlığını el ayağa düşürmemek için anahtarları, şehrin anahtarlarını sizin halifenizin eline vermemiz lazım. Onun için evet siz galipsiniz ama bizim sizden böyle bir talebimiz var. Halifeye bu durumu bildirin. Biz bir şekliyle bu anahtarları halifenize bizzat kendimiz teslim edelim. Ebu Ubeyde İbni Cerrah bir mektup yazıyor Medine'deki Hazreti Ömer'e. Diyor ki böyle böyle bir talepleri var ve size bizatihi vermeleri vermek istiyorlar. Hazreti Ömer de topluyor sahabenin ileri gelenlerini ve istişare ediyor. Ne yapalım diyor. Ben gideyim mi gitmeyeyim mi Kudüs'e? Mecliste bulunan birçok sahabe efendimiz gidilmemesi yönünde fikir ileri sürüyorlar. Diyorlar ki biz savaşın galibiyiz. Oranın bir din aliminin böyle bir ifadesinden dolayı kalkıp ta Medine'den Kudüs'e doğru gelmeye ne gerek var diyorlar. Onun üzerine böyle bir istişare devam ederken Hazreti Ömer en son Hazreti Ali'ye soruyor. Ali diyor, hatta hitap biliyorsunuz Ebul Hasan'dır, Hasan'ın babası. Sen ne diyorsun bu konuda? Hasan'ın babası birçok meselede olduğu gibi o meselede de o mecliste bulunanlardan ayrı düşünüyor. Ve şöyle bir şey söylüyor Hazreti Ali kerremallahu veçhe. Ey Ömer diyor, sen gitmelisin Kudüs'e, kıyamete kadar gelecek olan Müslümanlara Kudüs'ün değer ve kıymetini göstermelisin. Hazreti Ömer hiç Şam, Medine'den dışarıya çıkmamıştır o güne kadar. Ama özellikle böyle bir teklifin Hazreti Ali tarafından ona söylenmesi üzerine ayağa kalkmıştır. Defaatle söylediği o sözü bir kez daha orada söylemiştir. Hasan'ın babası olmasaydı Ömer herak olurdu diyerek yanına birkaç tane insanı alıp Kudüs'e doğru yola çıkmıştır. Şimdi gelen o büyük insan Hazreti Ömer adaletiyle bambaşka bir kamette olan o insan birkaç insanla beraber sadece geliyor. Öyle şatafat yok, gösteriş yok, Kudüs'ü fethettik, şu oldu bu oldu yok. Ve ayrıca da bir bineğe dönüşümlü olarak yanındaki hizmetlisiyle binerek geliyor.
Bunlar şu anki insanlar olarak bizim inanın ki anlayacağımız şeyler değil. Ben eskiden bunları çok daha rahat anlatırdım. Herhalde şimdi yaşım biraz daha olgunlaşınca zorlanıyorum anlatmaya. Yani bugünün insanları olarak hayatımızda hiç olmayan ve bir şekliyle de bir yönüyle de anlayamayacağımız bu meseleleri tarihten okuyunca insan bugünün dünyasına taşıyamayınca zorlanıyor ve anlatmakta da anlamakta da zorlanıyor. Hazreti Ömer bir grup insanla ve yanındaki insanla da bineğini nöbetleşe bir biçimde kullanarak buraya kadar geliyor. Ta Kudüs'ün girişinde İslam askerleri karşılıyor onları. Ebu Ubeyde İbni Cerrah, Amr İbni As ve daha niceleri orada. Ve Amr İbni As şöyle bir teklifte bulunuyor Hazreti Ömer'e. Diyor ki biz Kudüs'ü fethettik. Hristiyanlar ise şatafatı seven insanlar. Ama ey emir el müminin, sen öyle bir elbiseyle gelmişsin ki bu adamlar seni gördükleri zaman senin bu elbiselerini görünce İslam ümmetinin halifesi bunlar mıdır diyerek şaşıracaklar. Onun için şöyle biraz daha şatafatlı bir elbise giysen, iyi bir binek kendine edinsen, o binekle biz biraz daha İslam'ın izzetini, onurunu onlara göstererek girsek olmaz mı dediklerinde Hazreti Ömer öyle bir sinirleniyor ki bize İslam'dan başka izzet mi var? Biz izzeti imandan öğrendik. İmanımız bize izzettir ve izzet bize en büyük elbise olarak imanla kazandırılmıştır. Şimdi ben kafirlere hoş gözükmek için farklı bir biçimde rol mü yapacağım diyor Hazreti Ömer. Ve o şekilde giriyor. Ama işin garip tarafı tam Kudüs'e girecekleri sırada sıra bineğe binme sırası Hazreti Ömer'in yanındaki hizmetlisinindir. Hizmetli bineni, bineğin üstünde, Ömer ise yayan bir biçimde Kudüs'ün kapılarından içeriye girdiği zaman o Hristiyanlar ve din adamları bineğin üstündekini Ömer zannediyorlar. Ve ona teveccühe gittikleri zaman o hizmetli Hazreti Ömer'i işaret ediyor. O anda de Kudüs'ün anahtarlarını avucunda tutan dönemin rahibi, işte Hristiyanların din adamı şöyle bir şey söylüyor. Vallahi biz kitaplarımızda aynen böyle okumuştuk. Tevazu, farklı bir hal gerçekten Müslümanların halifesinde ve Kudüs'ü fetheden komutanın vasıfları tam da böyle. Böylelikle şehrin anahtarları Hazreti Ömer'e emanet edilir. Gelinir. Şimdi biz birazdan oraya gideceğiz. İlk durak Kıyamet Kilisesi'dir. Ve o anlarda namaz vakti girmiştir. Kiliseye ait bazı bilgileri alır. O kilise bizler için de önemli hatıraları var. Birazdan orada onlara ait de bazı şeyleri dinleyeceğiz.
Sonra o rahip Hazreti Ömer'e şöyle bir teklifte bulunur. Namaz vakti girdi, ibadet edeceksiniz. Bizi şereflendirseniz de kıyamet kilisesinde bir yerde bir köşede namazlarınızı kılsanız olur mu dedikleri zaman olur olmasına ama diyor Hazreti Ömer. Ömer konuşuyor radıyallahu anh. Eğer diyor ben burada namaz kılarsam benden sonra gelen Müslümanlar halifemiz burada namaz kıldı hem de fetih namazı kıldı diyerek bu kiliseyi sizin elinizden alıp camiye dönüştürebilirler. Onun için ben böyle bir şey yapmayayım diyor ve gelip burada Kıyamet Kilisesi'ne çok yakın bir nokta burada namaz kılıyor. İşte o namazın hatırına Selahaddin Eyyubi yıllar sonra buraya o hatıra kaybolmasın diyerek bir mescit inşa ediyor. Böylelikle Hazreti Ömer'in attığı o adım bugüne kadar gelmiş oluyor. Sonra devrin o günkü şartları çerçevesinde fetih tamamlanıyor ve Hazreti Ömer Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın kaldığı çadıra gitmek istiyor. Hazreti Ömer'i o çadıra götürdükleri zaman Kudüs'ü nasıl bir komutan fethetmiş? Aslında Kudüs'leri neler kazandırır, neler bu manada bir ruh kazandırır, buna ait çok önemli bir işaret. İşaret, o, o işareti görebileceğimiz yerdir işte Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın çadırı. Oraya girer girmez şöyle bir bakıyor çadıra, koca komutanın çadırı. Ömer'in biraz önceki zahitliğini gördünüz. Hazreti Ömer'den farkı yok Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın. Ve şaşırıyor Hazreti Ömer, bu mu senin çadırın diyor. Bu diyor. Dünya hepimizi değiştirdi ama seni değiştirmedi diyor ey Ebu Ubeyde İbni Cerrah. Ancak dünyaların değiştirmediği adam Kudüs'ü fethedebilir. Kudüs'ü fetheden komutanın nasıl bir komutan olduğu ortaya çıkıyor. Dünyaların değiştirmediği adamlara ancak fethediliyor. Öyle bağırmakla, çağırmakla, hamasetle bu işler olmuyor. Bu işin ruhunu işin temelinde bize gösteriyor o büyük insanlar. Ve Hazreti Ömer orada Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın o halini görünce Allah bize bu fethi ve Kudüs gibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ve yüzlerce peygamberin mirasının bulunduğu bu toprakların fethini nasip ettiyse bu nasip olan fethin aslında habercisi sizin yaşadığınız bu hayattır diyor. Ve bunun üzerine Hazreti Ömer burada biraz kalıyor.
İnşallah Mescid-i Aksa'da biraz daha detaylı anlatacağız. Oradaki o mekan mefhumunu bizim çok çok iyi anlamamız lazım. Anlamadığımız için bugün ne miracı anlayabiliyoruz, ne Efendimizin Mescid-i Aksa'ya yardım adına söylediği o hadisi anlayabiliyoruz, ne üç mescit hadisini anlayabiliyoruz. Niçin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz binekler sadece üç mescit için hareket ettirilir diyerek üç mescitten birini burası olarak, yani Mescid-i Aksa olarak saydı. Bunu anlayamıyoruz. Anlamamamızın sebebi oradaki mekan mefhumunu, o mekanın özel olarak mukaddes oluşunu anlamamadığımızdan dolayıdır. Hazreti Ömer buraya geldiği zaman Mescid-i Aksa dediğimiz yerde Hristiyanların bir iki tane mabedi var. O Mescid-i Aksa'nın bulunduğu mekanın üstünde. Ve Hazreti Ömer oraya ilk kez bir mescit inşa edecek. İlk kez oradaki namaz kılma hadisesi, Müslümanların başlattığı o süreç Hicri on yedide Hazreti Ömer'le beraber başlıyor. Ve Mescid-i Aksa'nın bir bölümünü, yani bugün bizim namaz kıldığımız ve kıble mescidi dediğimiz o alanı temizlemeye başlıyorlar. Ve temizleyenlerden bir tanesi de Emir el Müminin olan Hazreti Ömer'dir. Ona yapma etme dedikleri zaman tavır aynen şudur: Ben de istiyorum ki yeryüzünün en asil üç mescidinden biri olan Mescid-i Aksa'da terim olsun, bedelim olsun, benim de buraya akıttığım bir şey olsun. Ömer tavrıdır bu ve Mescid-i Aksa'nın, yani Beytül Makdis'in değer ve kıymetini peygamberden öğrenmiş bir talebenin tavrıdır bu. Tabi orada bir namaz kılınacak bir yer yapılıyor. Şimdi biz cami ve mescit mefhumlarımızı burada değiştirmemiz lazım. Biz Türkiye'de cami nereye diyoruz? Eğer büyükse, şöyle kubbesi şuyu buyu varsa, halısı varsa ve namaz kılınıyorsa orası, oraya cami diyoruz. Mescit de dükkanların içinde ufacık bir yer ya da bir fabrikanın içinde bir yer, oralara da mescit diyoruz. Bizim dilimizde böyle, mescit deyince küçük bir yer, cami deyince kelime anlamından da dolayı büyük bir yer çağrıştırılıyor. El hak doğru, bunda bir sıkıntı yok. Ama asıl manalar bunlar değil. Mescit namaz kılınan yer demektir. Küçüklüğüyle büyüklüğüyle alakası yok. Yeryüzü bize mescit kılındı. Biz bunu ümmeti Muhammed olarak Allah Resulü aleyhissalatü vesselama verilmiş büyük bir mükafat olarak biliyoruz. Onun için dünyanın neresine giderse gitsin, bu sözümü Beytül Makdis'in talebeleri olarak Ne olur unutmayın, dünyanın neresine giderse gitsin bir Müslüman asla mülteci olamaz. Çünkü mültecilik yeryüzü bizim için mescit kılınmış bir ümmetin insanları için kabul edeceği bir kavram değil. Bugün Avrupa'dan bakın kardeşlerimiz var içinizden, Almanya'dan var, başka yerlerden var. Onlar da orada muhacir değiller, orada mülteci değiller. Olsa olsa muhacirler orada. Orada ne gurbetçiler ne şular ne bular. Bugün Suriyeli kardeşlerimiz de bizim yanımızda mülteci değiller. Onlar muhacirler. Yeryüzü eğer bizim için mescitse biz böyle anlarız. Yeryüzü mescitse eğer o, o halde biz yeryüzünü koca bir cami olarak kabul ederiz. Ama Cenab-ı Hak hikmetini biz biraz bildiğimiz, ben tam bildiğimiz kanaatinde değilim. Çünkü hikmetleri çoktur bunun. Hikmetini biraz bildiğimiz bazı hikmetlere bağlı olarak üç mescidin ayrıca farklı bir konumu olduğunu peygamberin lisanıyla bize söyledi. İşte onlardan bir tanesi Mescid-i Haram'dır, Kabe'dir. Mescid-i Haram dediğimiz kısım da sadece Kabe değildir. Bakın genişliyor değil mi Kabe her geçen gün? Genişlediği zaman oradaki Mescid-i Haram'ın o genişleyen kısımları mescidin içerisine dahil edildiği için mi Mescid-i Haram oldu? Hayır. Harem bölgesi olarak belirlenen bütün bölge aslında Mescid-i Haram'dır. Dolayısıyla biz Mescid-i Haram dediğimiz zaman nasıl ki sadece Kabe aklımıza gelmemeliyse, Mescid-i Aksa dediğimiz zaman da sadece aklımıza kıble mescidi olarak bilinen o namaz kıldığımız yer ve Kubbetus Sahra diye bilinen o altın kubbeli yer gelmemeli. yüz kırk dönümlük yerin tamamıdır Mescid-i Aksa. yüz kırk bin metrekare o alanın tamamı Mescid-i Aksa'dır. Mescid-i Haram da o harem sınırları olarak belirlenen yerdir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yıllar sonra Medine'ye vardığı zaman şunu söyleyecektir orada. Atam İbrahim nasıl ki Mekke'yi harem bölge kıldıysa ben de şuradan şuraya işaret koyuyor. Sonra o işaret bir halka içerisine dahil edilerek şu anda da işaret taşları vardır Medine'de. Şu alanı harem bölge ediyorum. Dolayısıyla haremeyn dediğimiz zaman biz Mekke ve Medine'yi kastediyoruz. Biraz hikmetlerini bildiğimiz dediğim, oh hikmetlerine de kısmen değineceğiz Mescid-i Aksa'yı anlattığımız zaman. O hikmetlere bağlı olarak bu üç mescidin biz mübarek kılındığını biliyoruz. İşte Hazreti Ömer bu ruhu çok iyi bildiği için Mescid-i Aksa'nın o günkü işaretlerini yeniden ortaya çıkarıyor. Nereden başlar, nerede biter?
Ve buraya bir Müslüman vali atıyor. İlk vali ki şu anda o vali halen Kudüs'te oturuyor. Onu da gidip ziyaret edeceğiz. Oturuyor dedim. Metfun değil, meskun. Halen buranın valisi olarak kıyamete kadar da o vali yine buraya aslında vilayet edecek bir şekliyle riaset onda olacak inşallah. Ubade İbni Samit buranın ilk valisidir ve şu anda da Mescid-i Aksa'nın eteklerinde meskundur. Onu da atadıktan sonra fetih tamamlanınca burada bir sulhname oluşturuyor. Yahudiler yok o günlerde burada. Yahudiler şimdi kendilerine düzmece bir tarih belirliyorlar. Yahudiler yok, burada Hristiyanlar var. Sonra sonradan gelecek Yahudiler. Onlara ait de bazı şeylerini, şeyleri biraz sonra ağlama duvarında size anlatacağım. Şimdi onlarla aralarında bir sulhname oluyor ve böylece Kudüs asıl olduğu güne kavuşuyor. Nedir o asıl günü? İslam'ın olduğu şehir oluyor. İslam bütün peygamberlere gelen dinin ortak adıdır. Sadece ümmeti Muhammed'e gelen dinin adı İslam değil. Hazreti Adem'den aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin ortak getirdikleri ilahi mesaja biz İslam diyoruz. Dolayısıyla bütün peygamberler İslam peygamberi olduğu için bu topraklarda veya başka bir yerde, diyelim ki Mısır'da, diyelim ki Irak'ın bir yerinde, diyelim ki Şam'ın herhangi bir yerinde, oralarda da peygamber izleri var biliyorsunuz. Irak'ta var, Musul'da, Ninova'da. Nerede olursa olsun her bir peygamberin bıraktığı iz İslam izidir. O şehirlerde İslam şehridir. Dolayısıyla Kudüs bir İslam şehridir. Kıyamete kadar da öyle gidecektir. İnşallah bir kez daha Ömer'in o ruhuna sahip olan insanlar yetişecek içimizden. Selahaddin'in ruhunda olan insanlar yetişecek ki Selahaddin'i ben Selahaddin Mescidinde anlatmayı arzuluyorum size. Selahaddin'in ruhunda olan insanlar yetişecek içimizde ve Kudüs bu mazlumiyetinden, bu mağduriyetinden, bu ezilmişliğinden kurtulacak. Ezan-ı Muhammed'i inşallah kıyamete kadar özgür bir biçimde çağlayacak. Allah o günlere bizleri eriştirsin. Cenab-ı Hak Hazreti Ömer'in o ruhunda donanmış insanların sayısını içimizden çoğalsın ve bizlere de o ruhu yaşayıp anlayıp o ruhta olup o ruhta da insanların yetişmesi adına gayret edenlerden eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.